Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle iskorpit balığını nasıl temizleriz onu beraber yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bilindiği üzere arkadaşlar, ilk önce önlemlerimizi alıyoruz. Neden önlemlerimizi alıyoruz? Bu balık gördüğü gibi şuradaki iğneleri zehirlidir. Onun için çıplak elle muhakkak dokunmuyoruz. Muhakkak bir eldiven takıyoruz. Bakın arkadaşlar, şu komple zehirli, şu bölüm iğneleri zehirlidir. Bir de şuradaki iğneleri zehirlidir. Bunlara dikkat ediyoruz. Muhakkak çalışırken eldivenle çalışıyoruz arkadaşlar. Çıplak elle dokunmuyoruz. Şimdi arkadaşlar, ilk önce balığın keskin bir bıçak alacağız arkadaşlar. Şu sırt yüzgeçlerine bir çentik açıyoruz şöyle. Balığın ilk önce zehirli bölgelerinden kurtulacağız arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu bölümleri iğneli, bu iğnelerden ilk önce kurtuluyoruz arkadaşlar. Bunları bir çıkarıyoruz. Daha sonra söylemiştik, alt yüzgecinde de bir şey var diye. Bakın şu alt yüzgecinde de bir iğne kısmı var. Burayı da aynı şekilde Arkadaşlar bunun <clears throat> filotasını çıkarmak istiyoruz biz. Eğer bunun çorbasını yapmak istiyorsanız kafayla birlikte yapmanız gerekecek. Şöyle bıçağımızı şu yüzgecin hemen altından yan olarak kesiyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde diğer tarafı da. Daha sonra şu bölümü komple arkadaşlar, zaten bu bölüm gördüğünüz gibi iç organları komple temizleyip atıyoruz bunu da. Şu kanlı bölgeyi de alıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bunu derisini çekip alıyoruz. Şuradan bir parça tutmak için yer ayırıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bunun kuyruğunu da kesiyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar löpetimiz hazır. Bunu isterseniz şeyde de kullanabilirsiniz. İsterseniz diğer balıklar gibi kılçığından hemen ikiye ayırıp filatosunu da çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Tabi ziyan etmemek şartıyla. Bu şekilde dikkat edilmesi gereken oradaki bölümlerine kesinlikle çıplak elle dokunmuyoruz. Dikkatli oluyoruz. Başka da şey denecek bir şey yok. Çok lezzetli bir etin olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Ben de bunu ilk defa yapacağım. Çok lezzetli bir eti varmış. Yiyeceğiz. Lezzetini de sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.